Like a Hellcat.
Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ne yapacağız arkadaşlar? Bugün 3. hesabımdayız arkadaşlar. 3. hesabımı bir süredir oynuyorum arkadaşlar. Taş falan biriktirdim. Bu hesapta kostüm alacağım arkadaşlar. Karakter çıkarmaya da kupa kasmaya da uğraşmayacağım. Full kostüm alacağım arkadaşlar. Bugün Elf Penny alacağız arkadaşlar. Elf Penny gördüğünüz gibi yılbaşı kostümü. Son şansı. Bir daha alamayacağız bu kostümü. Evet, öyle bu kostümü alacağız arkadaşlar. Evet, önce bir kostümümüzü deneyelim arkadaşlar. Ondan sonra savaş topunda hesaplaşmada yenme yenilme animasyonlarında deneyeceğiz. Evet. Star Park giriş ekranı geldi. Şu anda deniyoruz. Mermisi güzel, efektli. Atınca normal para sanırım. Değişik de olabilir. Ultisinin de efekti var galiba hatırladığıma göre. Evet, bakıyoruz ultisi. Evet, o da efektli. Gayet güzel. Evet. Gördük arkadaşlar. Şimdi gidip kostümümüzü alalım. Evet, Elf Penny'yi alıyoruz. Ve Elf Penny geliyor arkadaşlar. Aldık. Evet, şimdi önce hesaplaşmada deneyeceğim ben arkadaşlar. Issız şelale uygun da bir harita. Evet arkadaşlar, Penny'yi tek hesaplaşmada deneyeceğiz. Elf Penny'yi arkadaşlar. Evet ve maçımıza geçtik. Harita pek uygun bir harita değil bence Penny için. Tek hesaplaşmada yani. Yenme yenilme animasyonuna falan bakacağız. Ha, yani bu harita biraz Penny için doğru bulmadım bir harita yani. Biraz geniş bir harita. Evet. Aldık, kostümümüz gayet güzel denediğimiz gibi. Evet. Evet, Jesse bizle uğraşıyor ama Jesse'yi öldüreceğim şimdi. Evet. Tahmin ettiğimiz yerlere kaçıyordu. Son anda vuramadık. En son. Burada birileri var büyük ihtimal. Yokmuş, gitmiş. Galiba birileriyle uğraşıyordu. Evet. Yani güzel bir kostüm arkadaşlar. Bir daha da gelmeyecek. Büyük ihtimal bir daha. Zaten son şans yazıyor. Evet.
Evet, Pam Barley bizi öldürmek üzere. Ultimizi atalım. Biraz uzak dursun bizden. Evet, Pam buradaymış. Burada. Buradasın. Buradasın. Öldük arkadaşlar. Evet, hesaplaşmada denedik. Yenilme animasyonu da deneyeceğiz. Adam öldü arkadaşlar. Ultimize. Evet. Yenilme animasyonu yokmuş arkadaşlar. Sanırım yenilme animasyonu yok ama onu da deneyelim şimdi. Bunu deneyelim. Kupamız gitmesin. Dostluk maçında deneyelim. Evet, tek hesaplaşma girdik yine. Evet. Birazdan savaş topunda da deneyeceğim arkadaşlar. Hemen gidip birilerini ölelim bota. Piper da zor öldürür ama gene de gideceğim. Yük aldık. Piper'a bak ya, ölmek istiyoruz, öldüremiyor bizi ya. Evet. Vur hadi, güzel. Evet. Oynamak da bir bela arkadaşlar. Öldür desek öldürmüyor. Öldürme desek öldürüyor bizi. 9. olduk. Bayağı vakit kaybettik. Evet. Çıktık. Yenilme animasyonu da yok dediğim gibi. Ve savaş topunda deneyeceğiz arkadaşlar son olaraktan. Evet. Maçımızı buldu. Savaş topunda da deneyeceğiz son olarak. Evet. Oh, şu an kendime kaybettim. Yani üstlerine doğru gittim. Evet. Ultim doldu. Güzel oldu. Ultimi buraya atmak istiyorum ama gol yemek üzereyiz dediğim anda ulti atarken tutamadım topu. Bunun için sizlerden özür diliyorum. Evet. Ultimi atacağım ama tutamayacağız büyük ihtimal. O tuttum. Hayır, güzel kurt çıkarır mısın oradan Edgar? Ama kaybettik arkadaşlar. Olsun, savaş topunda da denemiş olduk. Eksik kupa yedik, olsun, artıdayız bugün de sonuçta. Evet, böyle de arkadaşlar. Bunun gibi daha fazla videonun gelmesini istiyorsanız videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.